Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli öğrencilerimiz, bu dersimizde, kelam dersimizde kitabımızda ikinci ünite olan kelam ilminde temel meseleler, kelam ilminde temel meseleler üzerinde duracağız inşallah. Kelam ilmi temel mesele olarak <clears throat> dört <clears throat> konu üzerinde duruyor. Birincisi varlık meselesi üstünde duruyor. İkincisi bilgi meselesi üzerinde duruyor. Üçüncüsü delil meselesi üzerinde duruyor. Dördüncüsü de hükümler meselesi üzerinde duruyor. Bunları şimdi tek tek alt başlıklarla ele alıp bu üniteyi inşallah özet olarak sizlere anlatmaya çalışacağız. Birincisi varlık meselesi. Varlık iki başlık altında ele alınıyor. Bir tanesi ezeli olan, yani yokluğu mümkün olmayan varlık. Bu da Yüce Allah'tır. İkincisi ise hadis olan, yani sonradan yaratılmış olan, Yüce Allah tarafından yaratılmış olan ne varsa hepsi hadistir. Bunların başlangıcı da vardır, bunların bir ömrünün sonu da vardır. Allah alem ilişkisi, birinci alt başlığımız Allah alem ilişkisi. Bu alemde gördüğümüz bütün her şeyi, canlıları, dünyayı, güneşi, ayı, gezegenleri, yıldızları, galaksileri, gördüğümüz görmediğimiz bütün cinleri, insanları, hayvanları, bitkileri, melekleri, ne varsa gördüğümüz görmediğimiz bütün her şeyi yaratan, onlara bir düzen veren, bir kanun koyan, onları yöneten Allah'tır Celle Celaluhu. Diğeri alem. Allah alem ilişkisi dedik. Alem sözlük olarak deliller, işaretler demektir. 18 bin tane alemin olduğu söyleniyor. Zaten Kur'an-ı Kerim kitabımızın hemen başında Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir diyoruz. Alemlerin Rabbi. Yüce Rabbimiz alemler yaratmış ve bazı yerlerde bu alemlerin 18 bin tane alem olduğu söyleniyor. Görebildiklerimiz var, göremediklerimiz var.
Diğer bir şey madde. Madde atomlardan oluşan bir cismi oluşturan cevher ya da özdür diyor kelam. Bir de maddenin hareketli, renkli, şekli, tadı, kokusu gibi yan özellikleri kelam ilmi bunlara da araz diyor. Diğer bir başlığımız hayat. Hayat diri olmak, canlı olmak anlamındadır. Bu hayatı veren Yüce Allah'tır. Yüce Rabbimizin isimlerine baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de 99 ismi içerisinde El-Hayy ismi, diri olan, El-Muhyi, dirilten, can veren, hayat veren isimlerini de görüyoruz. Hayatı veren Yüce Allah'tır. İnsan, diğer bir alt başlığımız varlık meselesinde insan. İnsan unutabilen, hata yapabilen demektir. Yüce Rabbimiz <clears throat> tabi bu varlık aleminde, varlık dediğimizde canlı varlıklar da var, cansız varlıklar da var. Melekler, cinler, şeytanlar, insanlar, hayvanlar, bitkiler, bunlar sıraladığımız bazı varlıklar. Tabi bütün bu varlıklar içerisinde Kur'an-ı Kerim kitabında Yüce Rabbimiz insanı en şerefli yaratık olarak, eşref-i mahlukat olarak bize söylüyor. Ve insana Yüce Allah irade verdiğini, akıl verdiğini, bu yüzden de onu sorumlu tuttuğunu söylüyor. Ve yeryüzünün halifesi kıldığını söylüyor. Tabi Yüce Rabbimiz insanın bir görevi olduğunu da söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun diyor Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler, kulluk etsinler diye yarattım diyor Yüce Rabbimiz. İnsanın asıl görevi Allah'a kulluk etmektir, Allah'a ibadet etmektir. Dünya hayatını zaten yaşayacak ama yaşarken ahiret hayatının olduğunu da unutmadan, Allah'ın kulu olduğunu, bir görevi olduğunu da unutmadan yaşayacak. Kendini dünyaya kaptırmayacak. Diğer insanın bir özelliği, insan iyilik yapabilen bir özelliği olduğu gibi kötülük yapma özelliği de olan <clears throat> bir yaratıktır. Tabi bütün yaptıklarının karşılığını insanoğlu ahiret hayatında bir hesaba çekme olarak karşısına çıkacak. Diğer bir konumuz da bilgi meselesi.
Bilgi kişiyi tereddüdün belirsizliğinden, tereddüt ettiği şeylerin belirsizliğinden, cahilliklerden, şüphelerden, zanlardan uzaklaştıran nitelik, özelliktir deniyor bilgiye. Tabi burada bir Allah'ın bilgisi var, bir de bize verdiği bir bilgi var. Yüce Allah'ın bilgisi sonsuzdur. Onun ilmi sonsuzdur. <clears throat> Bizim bilgimiz ise hadis bilgidir. İnsanın elde ettiği beşeri bilgi, hadis bilgi sonradan biz elde ediyoruz. Ama kadim bilgi, ezeli bilgi Yüce Allah'ın bilgisidir. İnsan bilgisi de yine zaruri, zorunlu bilgi ve nazari bilgi olarak da ikiye ayrılıyor. <clears throat> Bilginin kaynaklarına geldiğimiz zaman burada da bir havası aklı selim, B haber-i sadık, C havası selime diye bilginin üç tane kaynağı olduğu söyleniyor. Aklı selim, insanoğlunun fıtratında olan kirlenmemiş, tertemiz, içine hiçbir yanlış, eğri, büğrü, bidat, yalan karışmamış bilgi. Aklı selim, akıl. Ve haberi sadık, doğru haber demektir. Bu da Yüce Rabbimizin Cebrail aleyhisselam aracılığıyla vahiy dediğimiz peygamberlere bildirdiği bilgi, haberi sadık, doğru haber. Yine peygamberlerin ve Peygamber Efendimizin Yüce Allah'tan almış olduğu bilgileri insanlara aktardığı o vahiy, insanlara aktardığı bilgi. Bu habere biz haberi sadık diyoruz. Diğer biri de havası selime. Havası selime yani duyu organlarımızla elde ettiğimiz bilgi. Yani insan bir duyu organlarıyla bir şeye bakar, görür, onu işitir, onu koklar, onun tadına bakar, ona dokunur. Bunlar da duyu organlarımızla elde ettiğimiz bilgilerdir. Bunlara da havası selime deniyor. Aklı selim, haber-i sadık, havası selime bilginin kaynaklarıdır. Diğer bir başlığımız iman bilgi ilişkisi. İnsan bir şeye inanacak. Ben inanıyorum diyecek. Ama neye inanıyor? Nasıl inanıyor? Bunun bilgisinin de olması lazım ki kişi yalan yanlış şeylere inanmasın. Doğru bilgiyle inansın. Bugün yeryüzüne bakıyoruz. Müslümanlar da var ama İslam dışında başka yanlış şeylere inananlar da var. O açıdan Yüce Rabbimiz bizden doğru imanı, doğru bilgiyi istiyor.
Ve yine akıl vahiy ilişkisi başlığına baktığımızda Yüce Rabbimiz akıllı olan insanları sorumlu tutuyor. Deli olanların, aklı olmayanların bir sorumluluğu yok. Onları mükellef, sorumlu tutmuyor. O açıdan akıl vahiy ilişkisinde Yüce Rabbimiz akla hitap ediyor, akıllı olan insanlara hitap ediyor. Diğer bir başlığımız da delil meselesi. Delil, mürşit, rehber, kılavuz anlamına geliyor. Bu sözlük anlamı. Terim anlamı ise doğru bir düşünce ile insanı bir meselenin sonucuna ulaşmasını sağlayan şeydir delil. Tabi delil de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Nakli delil ve akli delil. Nakli delil dediğimiz bize nakil yoluyla gelen nedir? Ayetler ve hadislere dayanan delillerdir. Akli delil ise bizim duyu organlarımızla elde ettiğimiz delillerdir. Ve <clears throat> akli delilde eğer bir kesin bir delil elde ediyorsak buna kelamda burhan veya hüccet denir. Yani kesin olan akli delile burhan veya hüccet denir. Akli deliller ile akıl yürütme üç şekilde yapılır. Bir tanesi tümden gelin, tümü alıyorsunuz, parçaya doğru gidiyorsunuz. İkincisi tüme varın, parçayı alıp tüme doğru gidiyorsunuz. Üçüncü ise parçadan parçaya, yani kıyas dediğimiz bir şekilde. Diğer bir başlığımız da hüküm. Hüküm meselesi. Burada da dini hükümler var ve burada da dini hükümler, ikinci de akli hükümler. Dini hükümlerin içerisinde farz, vacip, helal, haram, mübah, mekruh dediğimiz konular var. Akli hükümler ise bizim aklımızla elde ettiğimiz hükümlerdir. Burada dini hükümler kendi arasında üçe ayrılıyor. Bir tanesi itikadi, inançla ilgili hükümler. İkincisi amellerimizle, fiillerimizle ilgili olan hükümler. Üçüncüsü ise ahlaki meseleler, hükümlerdir. İtikadi meselelerle olan hükümler iman, inanç esaslarını içerisine alır. Ameli hükümlerin içerisinde ise yaptığımız ibadetlerimiz var. Amel ettiğimiz, yani abdest, namaz, oruç, hac, zekat, bu yaptığımız ibadetler. Diğeri de muamelat, yani sosyal ilişkilerimiz. Üçüncüsü ise ahlaki hükümlerde ise terbiye kuralları var. Merhamet, saygı, gıybet, dedikodu gibi hükümler bulunmaktadır.
Akli hükümler bir vacip, iki mümkün, üç mümteni olmak üzere kendi arasında üçe bölünüyor. Vacip, aklen varlığı gerekli olan, zorunlu olan şey demektir. Bu da Yüce Allah'tır. Yüce Allah'ın yokluğu düşünülemez. İkincisi mümkün olan. Bu da aklen varlığı da yokluğu da eşit derecede imkan dahilinde olan, yani alemin ve insanın varlığı ya da yok olması mümkündür. Mümteni olan aklen varlığı ve gerçekleşmesi mümkün olmayan demektir. Mesela ikinci bir ilah. Yüce Rabbimiz diyor ki La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. İkinci bir ilah yoktur. İnsanlar kendi kafalarına göre ilahlar uydurabilir. Ama Yüce Rabbimiz diyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine başka mesela akla ters olan bir parça küçücük bir şeyin ait olduğu bütünden mesela daha büyük olması. Buna biz mümteni diyoruz ve bunun mümkün olmadığını söylüyoruz. Kıymetli öğrencilerimiz, kelam ilminde temel meseleler ikinci üniteyi biz bu dört başlık altında varlık meselesi, bilgi meselesi, delil meselesi ve hüküm meselesi olarak ve alt başlıklarıyla beraber özet olarak sizlere anlatmaya gayret ettik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Tabi bunlar sadece özet olarak anlatmamız sizler için yeterli değildir. Ders kitabınızdan da inşallah veyahut da daha kaynak başka kitaplardan da detaylı bir şekilde okuyup bilginizi arttırabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.